Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine çok güzel bir montajla karşınızdayız. Aracımız Volkswagen Golf yedi. Takmış olduğumuz cihaz Navimex marka Android on sıfır işletim sistemine sahip multimedya cihazı. Cihazımız aracımızla tam uyumlu. Montaj yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Orijinal soketlerine birebir montaj yapılıyor. Aracımıza e, yine konfigürasyon ayarlarının hepsini aracımız üzerinden kullanmaya devam ediyoruz. Direksiyon kumandamız çalışıyor. Lastik basınç kalibrasyonumuzu teyip üzerinden yapabiliyoruz. Yakıt bilgilerimize yine teyip üzerinden e, giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Aracımıza ayrıyetten bir de dört bölge kamera bağlantısı yaptık. üç yüz altmış derece kamera olarak da geçiyor. Vitesi geriye aldığımız zaman otomatik olarak üç yüz altmış derece kameramız açılıyor. Sağ taraftaki ekranımızda geri vites kameramızı gösteriyor. Sol tarafta da görmüş olduğunuz gibi arabanın dört bölgesini kuş bakışı yukarıdan gösteriyor. Geriden çıktığımız zaman da arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık bir beş on saniye yine bize kamerayı gösteriyor. Eğer e, hızımız yirmi kilometreye geçerse direkt on saniye beklemeden ana menüye geçiş yapıyor veyahut da on saniye bekleyip bu şekilde ana menüye geçiş yapıyor. Yolda giderken de istersek e, kayıt kameramızı, aynı zamanda bu dört bölge kameramız kayıt da yapıyor. Yolda giderken de bu kamera sistemimizi kullanabiliriz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken uygulamalar bölümünden video girişine basmak. Daha sonrasında kamera sistemimizin kumandası mevcut. Bu kumanda üzerinden izlemek istediğimiz kamerayı seçebiliyoruz. Şu anda sağ kameradayız. Sol kamerayı görüyoruz. Geri vites kameramız ve ön kameramız. Bunları ayrı ayrı seyredebiliyoruz. Aynı zamanda sol tarafta da yine kuş bakışı olarak üç yüz altmış derece kameramızı gösteriyor. Çıkmak istersek de, istersek de buradan geri tuşuna basıp istediğimiz uygulamayı açabiliyoruz. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle arabanın uyumundan bahsetmiştim size. Ee, uygulamalar bölümünde diğer sayfalara, ikinci sayfaya geçtiğimizde araç bilgisi bölümüne giriş yapıyoruz. Burada sürüş verilerine girdiğimiz zaman yakıt bilgilerimizi gösteriyor. Ee, kısa mesafe, uzun mesafe, bunların hepsini ayrıntılı görebiliyoruz. Tekrar geri geldim. Bir altta yakıt tüketimi ayarımız var.
Araç durumuna girebiliyoruz. Burada e, T P M S yani lastik basıncımızın kalibrasyonunu yapabiliyoruz. Ekran üzerinde lastiklerimizin e, lastik basıncını da görebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında araç kurulumuna girdiğimiz zaman da burada aracın konfigürasyon ayarları, teyip üzerinden yapabildiğimiz tüm konfigürasyon ayarlarını ayrıntılı bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Şimdi cihazımızın kullanımına geçelim. Öncelikle radyodan başlayalım. Cihazımızın radyosu orijinal radyosuna göre çok daha pratik. Yukarıda bir kısa yol çubuğumuz var. Buradan hızlı arama yapabiliyoruz. Bulmuş olduğumuz kanala hafızaya almak istersek eğer aşağıda birden altıya kadar kanallarımız var. Nereye hafızaya alacaksak onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve kanalımızı oraya hafızaya alıyor. Görmüş olduğunuz gibi R D S bilgilendirmemiz de sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Hem kayıt yaptığımız yerde radyo ismini görebiliyoruz hem de dinlerken orta kısımda ana bölümde radyo ismini görebiliriz. Direksiyon kumandasından bahsetmiştik. Ses açma kısmı, ileri geri frekans değiştirme. Bunları da sağlıklı kullanabiliriz. Aracımızın kapı açık kapalı bilgisini de e, sağlıklı bir şekilde veriyor.
Fatma Şahin açıklaması veya sosyal medya üzerinden yaratılmaya çalışılan yalan haberlere itibar etmesinler.
Geri geldim.
Ankara'da doğru tamamen
Navigasyon bölümümüz var. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum internette kullanılan Google Maps. Bunun kullanımı cep telefonundaki Google Maps'le aynı. Ee, arama bölümüne gideceğimiz yerin ismini veya adresini yazabiliriz. Direkt bizi istediğimiz yere sesli ve görsel olarak götürür. İstersek konuşarak da yani sesli olarak da gideceğimiz yerin ismini söyleyebiliriz ve bu şekilde de adres tanımlayabiliriz. Navigasyondan geri geldik arkadaşlar. Video bölümümüz var. Cihazımızın ekran çözünürlüğü bin yirmi dörde altı yüz H D panel ve I P S ekran özelliği var. Yani gün ışığında bile şu an görmüş olduğunuz gibi görüntümüz gayet net. Ee, geçişlerimiz gayet hızlı. İstersek ekran üzerinden ileri geri parça atlatabiliriz. İstersek yine direksiyon kumandası üzerinden ileri geri parça atlatmayı aktif bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Burada sağ alt köşeye bastığımız zaman da listemizi görebiliriz. Liste üzerinden de parça seçimi sağlıklı bir şekilde yapabiliriz. Video bölümünden de geri geldik. Müzik bölümümüz var. Ee, aynı zamanda cihazımızın iki ayrı U S B girişi var. Birincisi vitesin ön kısmında bulunan haznedeki U S B'miz aktif çalışıyor. İkinci U S B'mizi de torpidoya çekiyoruz. Bu U S B'ler üzerinden flash disk veya hard disk bağlayabiliriz. Kopyala yapıştır yöntemiyle cihazın hafızasına video müzik de taşıyabiliriz arkadaşlar. Şu an izlemiş olduğumuz videolar ve müzikler cihazın kendi hafızasında. İleri geri parça atlatabiliyorum. Atlatmış olduğum parçada görmüş olduğunuz gibi sardırma yapabiliyorum. Yine burada da listeyi görebilirim. Liste üzerinden de parça seçebilirim. Geçişlerimiz gayet hızlı. Bu da cihazımızın işlemcisinin ve RAM'inin orijinal olmasından kaynaklanıyor. Tekrar geri geldim. Bir sonraki sayfamıza geçtik. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliriz. İstersek rehber de aktarabiliyoruz. Ee, rehber aktarırsak arkadaşlar arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden karşı tarafa arama yapabiliriz. Bunun haricinde bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerine izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliriz.
CarPlay özelliğimiz var. Telefonumuz iPhone ise eğer e, Piano Link uygulamasına bastığımız zaman CarPlay aktif kullanabiliyoruz. Android Auto'yu da destekliyor aynı zamanda. Telefonumuz Android ise de Android Auto'yu sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. Ayarlar bölümümüz var. Burada en çok kullanacağımız internet bağlantısı. İnternet bağlantısını yapmak için ağ ve interneti etkinleştiriyoruz. Cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklıyoruz ve e, şifremizi giriyoruz. Normal bir tablet bağlar gibi. Daha sonrasında OK'lediğimizde cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. YouTube'dan video seyredebiliyoruz. Play Store'dan buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa indirip cihaza kurabiliriz arkadaşlar. Bunlar e, Spotify, Fizy, Tube tarzı uygulamalar olabilir. Yine Google haritalarımız var. İnternet üzerinden kullanabileceğimiz navigasyon programımız. Ayrıyeten Yandex navigasyonumuz da mevcut çalışıyor. Bunu da yine internet üzerinden kullanabiliriz arkadaşlar. Cihazımızda Android Auto bölümü var. Burada da e, direkt telefonumuz Android ise Android Auto'yu sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz. Bir de internetsiz kullanmış olduğumuz iGo'muz var arkadaşlar. Navigasyon programımız. Bunun için herhangi bir internet bağlantısına gerek yok. Kullanımı da gayet basit. Hızlı bir şekilde açılıyor. Açıldıktan sonra mevcut yerimizi, konumumuzu gösteriyor. Sağ alt köşeye tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni rota diyoruz. Daha sonrasında e, gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere sesli ve görsel olarak götürüyor. Çıkmak istersek de yine sağ alt köşeye basıp buradan çıkış yapmamız yeterli arkadaşlar. Aynı zamanda e, aracımızın göğsü gri çizgili e, desene sahip bir kasası var teybimizin. Birebir aynı şekilde bizim kasamızda gri ve çizgili, arabanın göğsüne tam uyumlu. Bulunması zor bir kasa. Bunun için bunu ayrıntılı bir şekilde söyleyeyim. Normalde Golf yediler genelde piyano black oluyor. Bu teybimizin kenarı gibi parlak siyah. Ama e, bu kasada elimizde mevcut bu tarz e, göğüs olan müşterilerimiz için de gayet e, sağlıklı bir kasa arkadaşlar. Cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya kullanmak isterseniz mutlaka Emr Garage ile iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini Emr Garage nokta com nokta tr sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler diliyorum arkadaşlar.